Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maske keseceğiz. Annem bir kere, bir kere kesmiş ama ben keseceğim, görmedim çünkü. Üç katlı mı yoksa değil mi? Bakın. Buradan e, elimiz gözüküyor. Durun, gösteremedim. Şöyle. Baksanıza ama göremiyorsunuz değil mi? Elim gözüküyor oradan, parmağım gözüküyor. Bakayım. Evet, bakın gözüküyor. Şöyle taksak. Ters mi ama bilmiyorum. Bakın gözüküyor, görüyorsunuz gibi. O yüzden bunu kesip bakacağım. İlk önce şu ortasını, şu saplarını keseceğiz. Ay, durun.
Orada meyveler varmış ya Ersin ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla annem konuştu ama ama bir şey olmaz. Ama biz keselim. Böyle kestim, bakalım buna.
Yani var ya, sana gerçekten bir şey diyemiyorum ben.
İçini açamıyorum. Durun arkadaşlar, geliyorum. Heh, geldim arkadaşlar, özür dilerim. Bakın. Şuna bakın. Şu telini de keseyim. Teli de böyle. Ama bu kullanabilir. Baksanıza. Uzuyor teli. Hı? Ben böyle böyle sakın yapmayın. Ben yanlışlıkla yapmış olabilirim. Şunun içine bakalım. Bakın. Tüy. Tüyden kaplı. İyice yapalım. Burası tüy. Kopmuyor, makasla kopartacağız. Neyse hemen yapalım o zaman. Annem ışığı açtı da daha iyi gözüksün diye. Böyle işte. İçine bakarsanız şöyle.
Diye çektim ben onu ya. Ve öbür taraftan
Arkadaşlar yanlışlıkla da babam konuştu.
Tabii ya.
Durun ben iki dakika geleceğim. <laughs> Çok komik oldu ama durun.
Tamam.
Heh, geldim arkadaşlar. Şurasında bir şey var ama şunu bilmiyorum hiç. Baksanıza gözüküyor. Bak bir tane takayım böyle. Gözüküyor. Değil mi? Gözüküyor. Bakın içi böyle. İçi böyle. Böyle maskeler. Bilmiyorum ama nasıl. Hiç güzel değil bence. Ya. Böyle maskeler e, şey. Üç katlı diyorlar ama ip incecik. Böyle elimiz görünüyor. Böyle maskeler bence güzel değil. Değil mi? Dur. Şöyle keselim şurasını. Çok merak ediyorum şurayı. En çok merak ettiğim bura. Bir kesip bakalım. Anne! Durun arkadaşlar. Annem bir şey sorup geleceğim. Anne! Burası ne? Bakabilir miyim? Arkadaşlar bunu yanlış e, özür dilerim ama gitmem lazımdı. Anneme bunu gösterdim, bu ne diye. Teliymiş. Bakalım o zaman, bilmiyorum çünkü. Ama bilmiyorum nasıl bir maske. Ne, nasıl bir maske ya? Baksanıza.
<clears throat> Sonra böyle
O tırtıkları çok güzel kesiliyor.
genel yemekleri yine
Hı. Çıktı.
geri kalanları
Durun anneme.